Değerli basın mensupları, bugün itibariyle Mersin ilimizde bir deprem tatbikatı gerçekleştiriyoruz. Bu tatbikatı İçişleri Bakanlığımızın, AFAD Başkanlığımızın genel koordinasyonunda yapıyoruz. AFAD Başkanlığımızın ülkemizde altı ilde bölgesel düzeyde deprem tatbikatı planları söz konusu. Bugüne kadar iki ilde geniş kapsamlı bölgesel düzeyde deprem tatbikatı yapıldı. Bugün de üçüncüsünü Mersin'imizde gerçekleştiriyoruz ve bu tatbikatı oluşturulan bir senaryoya istinaden, bir simülasyona istinaden yapıyoruz. Bu senaryoya göre yedi ölçeğinde bir deprem gerçekleştiğinde yapılması gereken çalışmaların tatbikini icra ediyoruz. Bu senaryoya göre Mersin Tarsus ilçemiz merkezli ve dört ili etkileyen, toplamda yirmi iki ilçeyi, ilimizde de altı ilçeyi etkilediği varsayılan senaryo üzerine bugün sabah itibariyle tatbikatımızın startını verdik. Bu tatbikat için AFAD Başkanlığımız ve AFAD ekiplerimizle birlikte kısaca TAMP dediğimiz Türkiye Afet Müdahale Planı çerçevesinde görevi olan bütün kurumların, afet gruplarının, afet çalışma gruplarının iştirakiyle sabah saatlerinde tatbikatımızı başlattık. AFAD Başkanlığımız adına Müdahale Genel Müdürümüz ve ekibi bu tatbikatın başlangıcından itibaren ilimizdeydiler ve şu anda sahada arama kurtarma ekiplerinden hasar tespit ekiplerine kadar, beslenme gruplarından asayişin sağlanmasını temin eden gruplara kadar, tahliye afet gruplarına kadar yirmi üç ayrı afet grubu bu tatbikatta görev alıyor, görev yapıyor. Toplamda yaklaşık bin beş yüz personel ve üç yüz araçla bu tatbikatı gerçekleştiriyoruz. Gerçekçi, adeta bir deprem olmuşçasına bütün personelimiz ilk andan itibaren görevlerini titizlikle yerine getiriyor. Biz bu vesileyle, bu tatbikat vesilesiyle birkaç hususu vurgulamak istiyoruz. Zaten tatbikatın amacını da bu ifade edeceklerimiz özetleyecektir. Malumunuz dünyanın bir afet gerçeği var. Biz de ülke olarak Birçok afeti yaşayan ve birçok afet riskiyle karşı karşıya olan bir coğrafyadayız. Deprem bunlar içerisinde en çok yaşadığımız afet türlerinden birisi. Geçmişte tarih boyunca birçok deprem yaşanmışken doksan dokuz yılında Marmara depremini yaşadık. iki bin on bir yılında Van depremini yaşadık. Gene yakın geçmişte Elazığ, İzmir depremlerini yaşadık ve altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde de asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş depremlerini yaşadık. Biliyorsunuz on bir ilimizi ve on dört milyon insanımızı etkiledi. Çok büyük bir deprem felaketi yaşadık. Bu deprem felaketinden sonra ülkemiz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde ilgili bütün bakanlıklarımız ve A'dan Z'ye bütün kamu kurum kuruluşları, sivil toplum teşkilatları ve vatandaşlarımızın katkısı, katılımıyla bu büyük deprem karşısında büyük bir, çok daha büyük bir dayanışma örneği sergilendi ve yaralarımız bir bir ilk andan, ilk günden itibaren sarılmaya başlandı ve şu anda da çok olumlu neticeler ala ala devam ediyoruz. Konutlar yapılıyor. İnsanlarımız artık sağlam konutlarına yerleşiyor ve birçok diğer altyapı, üst yapı faaliyetleri devam ediyor. Tabii böyle büyük bir deprem yaşadıktan sonra deprem ve benzeri afetlerdeki ve bütün afetlere karşı hazırlıklı olmanın ne kadar büyük önem arz ettiğini her vesile vurgulamamız gerekiyor. Afetler adı üzerinde doğal afet kaçınılmaz olarak gerçekleşiyor. Yaşadıklarımız son değildi. Muhtemelen gelecekte de afetler yaşanacak, depremler yaşanacak ama bizim bu afetlere karşı, depreme karşı, deprem afetine karşı hazırlıklı olmamız son derece önemli, son derece büyük önem arz ediyor. Hazırlık felaketlerin panzehiridir derler. Yani ne kadar hazırlıklı olursak kayıplar minimize olur, minimum derecede etki hissederiz. O yüzden bütün kurum kuruluşlarımızla birlikte afetin olmadığı zamanlarda hem eğitim, bilinç düzeyinin gerçekleşmesi ve uygulamaya, pratiğe yönelik hamlelerin, adımların atılması bu bağlamda çok önemli. İşte tatbikatlar bize tam planı çerçevesinde görev tevdi edilmiş olan bütün kurum ve kuruluşların refleksini ölçmemize vesile oluyor. Yani bu tatbikatları yapmamızdaki temel amaç, Allah korusun bir deprem afeti yaşandığında hangi kurum neyi yapacak, en kısa sürede nasıl yapacak, en çabuk şekilde nasıl gerçekleştirecek, en etkin, en verimli şekilde bu görevlerini nasıl yapacak? Bunu ölçmüş oluyoruz. Bir afet sonrası Hayatta ve ayakta kalanlar ki başta sorumlu birimler olmak üzere bu süreci nasıl yönetecek? İşte bunu tatbik etmiş oluyoruz. Bu tatbikatları ne kadar etkin, gerçekçi bir şekilde yaparsak yarın bir gün afet olduğunda olumlu neticeler alma, afetin yaralarını azaltma, yaralarını sarma konusunda da o kadar başarılı oluruz diye düşünüyoruz. Malumunuz afetlerle ilgili genel geçer bir süreç vardır. Bunlardan birincisi afet öncesi çalışmalar, bir diğeri afet esnasında ve bir diğeri de üçüncüsü de afet sonrası çalışmalar. Bu tatbikatlar işte afet öncesi hazırlık çalışmalarının bir tatbiki, pratiği uygulaması bunu ifade ediyor. Bütün çalışma gruplarının bir sorumluluğu var. Herkes sorumluluğunu harfiyen ve hakkıyla yerine getirdiğinde işte zincirin bütün halkaları güç kazanmış oluyor ve çok daha sahada saha hakimiyetini kazanarak ve saha hakimiyetiyle birlikte e, olumlu neticeler almamız mümkün hale geliyor. Bunun bu tatbikatla bir örneğini gördük. Tabii tatbikat sonrasında raporlamalar yapılacak. Hangi alana ne kadar sürede gidildi, ekipler ne kadar sürede intikal etti, ne kadar sürede müdahale etti, ne kadar sürede netice alındı. Bunların hepsini toparlayacak Afet Başkanlığımız ve bizlerle de, biz de zaten o ekiplerin içinde bütün birimlerimizde varız. Onları yeniden analiz edeceğiz. Takviye yapmamız gereken alanlar varsa bunları da gözden geçireceğiz. Tabii her afet sonrası yeni tecrübeler de elde ediliyor. Bu afette destek illeri olarak belirlenen illerimizden ekipler hemen deprem anından sonra yola çıktılar, buraya geldiler ve ilçe bazlı da hem afet koordinasyon kurullarımız aktive oldu, hem de destek illeri yanında destek ilçeleri de e, bu tatbikatta görev aldılar. Aracıyla, gereciyle, personeliyle. Dolayısıyla ziyadesiyle profesyonel bir planlama, profesyonel bir bakış açısı ve gerçekçi bir yaklaşımla bu tatbikatımızı gerçekleştirdik, gerçekleştiriyoruz. yirmi dört saat boyunca e, bu tatbikat devam edecek. Bugün sabah on itibariyle, on on buçuk itibariyle başladı. Yarın sabah on buçuk on bire kadar bu tatbikat devam edecek. Bir takım tabii dediğim gibi ayrıntıları var ama genel hatlarıyla bir kere daha ifade edecek olursak afetlere, depremlere hazırlıklı olmak zorundayız ve afetlere hazırlıklı olmak bir tercih değil, bir zorunluluktur diyoruz. Bunu ifade ediyoruz. Çünkü hiçbir afette hiçbir can kaybı olsun istemiyoruz. İnsanımız, diğer canlılar hiçbir can kaybı olmasın, hiçbir yıkım olmasın diyoruz ve bu sürecin e, en iyi şekilde en minimum zararla atlatılması için de tekrar altını çiziyoruz. Hazırlıklı olmamız icap ediyor. Ben bu vesileyle bu tatbikatın ilimizde gerçekleştirilmesi konusunda himaye eden desteklerini esirgemeyen başta Sayın İçişleri Bakanımıza şükranlarımı sunuyorum. Sayın AFAD Başkanımıza ve e, AFAD'ımızın bütün birimlerine ve bu tatbikatta görev alan bütün afet gruplarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. En büyük temennimiz, duamız elbette ki afetlerin yaşanmamasıdır. Ama önce tedbir, sonra tevekkül diyoruz. Bir diğer isteğimiz, beklentimiz, temennimiz de herkesin, sadece ilgili kurumların değil, bütün vatandaşlarımızın deprem ve bütün afetlere karşı hem bilinç, bilgi açısından hem de diğer hazırlıklar açısından tedbirli olmasıdır diyorum. Bu afete katılan bütün ekiplere tekrar e, teşekkür ediyor. Kazasız, kayıpsız, afetsiz yıllar, günler diliyor. Allah ülkemizi, milletimizi bütün afetlerden, depremlerden korusun diyor. Sizlere de teşekkür ediyorum değerli basın mensupları.